Niye öyle bakıyorsun?
Ben biraz korkuyorum o kano işinden. Ya düşersek suya.
Kendimi asla affetmem ya.
Hiç kano üstünde bir şey.
Şimdi bu su normal bir su değil arkadaşlar yani.
Bir de boklu dere yani.
Öyle bir su ki yani.
<laughs> Evet, bayağı güzel kıyafetim. Bir şey yapmadık ki abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah, kavga ediyorlar. Mekanın sahibi geldi resmen. Ama boklu dere ya, o yüzden.
Şimdi önümüzde bir kişi kaldı. Bayağıdır bekliyoruz burada. Bir de şöyle bir tane harita var.
Buradan
<laughs> Konuşmayı unuttu adam.
patika gibi bir yer görünüyordu ya şurada.
Hı hı.
Oraya götüreceğim. Bak orada müthiş bir foto çekeceğiz seninle.
Öyle.
Sahilleri.
Sen böyle komik şekillere girmiyordun.
<laughs> Ben şimdi prenses yolcu oldum ben de şimdi.
Ben de. Ay tipe bak. Evet, hatırlıyorum.
Şey, şimdi biz kaza yapacağız arkadaşlar.
Ay, kuşa çarpacağız.
Sağ
Yanıma gel. Aynı hizaya.
bizi ikimizi taşımayabilir.
Oturuyormuş gibi yaparım ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bu arada saat şu an bir mi iki mi?
<laughs> Saat iki.
onda uyandık.
Geç değil aslında da.
Geç değil aslında da biraz bence geç kaldık çıkmakta. Şimdi dışarı çıkacağız birlikte.
Evet.
Nereye gidiyoruz Onur? Tiergarten.
Evet.
Ama onlar nasıl okuyor?
Ti- Tiergarten galiba.
Tiergarten. <laughs>
Hayvan parkı mı oluyor?
Evet, hayvanat bahçesi var ya yanında.
Doğru.
Evet.
Kocaman bir şey görmüştük bir önceki gelişimizde orada.
Evet, kocaman bir deve kuşu görmüştük. Bu arada biz oraya daha önce gittik. Ben orayı çok beğendim. Sen beğenmiş miydin?
Güzeldi bayağı.
Ben çok beğendim orayı. Ee, ama video çekmedik. O gün biraz hazırlıksız yakalandım.
Evet.
Aslında sadece video çekmeye değil, biraz böyle e, rahatlamak istiyoruz oraya gidip. Ben orayı çok beğendiğim için bugün...
Çok güzel bir böyle şarap evi gibi bir şey vardı. Böyle barbekü falan yapıyorlar.
Evet.
Cuma günü gitmiştik. Cuma'ydı değil mi ya o gün?
Hmm.
Cuma'ydı aynen.
Biz de şimdi oraya gidiyoruz ve dün gece aylar sonra GoPro'mu şarja taktım. <laughs> Aylarca yattı yattı yattı.
Evet ya.
Şimdi çok güzel görüntüler çekecek umarım size. Sonra orada bir tane nehir denmez, göl. Göl gibi bir şey var.
Göl gibi bir şey, ufak bir böyle su birikintisi.
Orada <laughs> Orada kano turu yapıyorlarmış. Ben onu yapmayı çok istiyorum. Onunla bir bakacağız. Sonra orada biraz takılırız. Sonra şarap içmeye gideriz. Niye öyle bakıyorsun?
Ben biraz korkuyorum o kano işinden. Ya düşersek suya.
Kendimi asla affetmem ya.
Hayır, biz, biz bir de yani ikimiz hiç kanoyla herhangi bir şey yapmadık yani. Maksimum hep hani denize giriyoruz, dalıyoruz, çıkıyoruz. Hep hani suyun içindeyiz yani hep. Hani hiç kano üstünde bir şey.
Şimdi bu su normal bir su değil arkadaşlar yani öyle bir su ki yani.
Bir de boklu dere yani. <laughs>
Ama böyle yeşillerin arasında görününce güzel gibi de görünüyor uzaktan. Yakında ama bence inanılmaz pis bir su.
Evet, kesinlikle.
Ama yine de ben kano turu yapmak isterim çünkü oradan çok güzel görüntüler çekebilirim bence.
Hmm.
Ve sen de beni belki çekebilirsin diye düşünüyorum.
Göreceğiz.
Bu arada orada akvaryum ve hayvanat bahçesi de var. Gitmek isteyip istemediğime zaten daha karar vermedim ama zaten bugün çok geç kaldık. O kadar büyük bir alanmış ki onu bir gün tamamen ayırmak gerekiyor. Bugün biz böyle o çevrede biraz takılalım, uzanalım, keyif yapalım. Geçen gittiğimizde herkes oradaki çimlerde yatıyordu. Ha ben şimdi kombin yaptım oraya gideceğiz diye. Kombin dediğim de... <laughs>
Selo biraz üşüyecek bence bu kombinle ama değiştireceğim mi?
Hayır, değiştireceğim. Güvenmiyorum çünkü havaya.
Hava arkadaşlar yani bir türlü karar veremiyor.
Şu an güneşli.
Yani bugün e, Mayıs'ın sonuna geliyoruz artık. E, böyle hava ısınsa mı soğusa mı hala karar vermiş değil. Saçmalıyor yani.
Evet.
Ceketle çıkıyorsun, bir anda bir güneş geliyor. Üf, yanıyorsun. Sonra bir anda buz gibi esmeye başlıyor.
İki saniye sonra.
Üşüyorsun. Saçma sapan bir hava yani. Bugün de böyle
Evet ama İzmir gibi ya. Çok da alışık olmadığımız bir şey değil.
tam olarak da öyle değil ya. İzmir artık başlamıştır bayağı ısınmaya.
Bu kadar esmiyor gerçi. Evet.
Denize falan giriyorlardır be İzmir'de. Kesin. Açmışlardır sezonu.
Neyse ağlamayacağım.
Ben de alerjim tuttu bugün, bir şey oldu.
Evet, o yüzden biz zaten çıkamadık. Normalde daha erken çıkacaktık. Alerjim kötüyse başka bir gün çıkabiliriz.
Vallahi burnum şeyli birazcık. Tıkandı. Niye bilmiyorum. Sabah hiçbir şey yoktu. Bir anda böyle tıkandı.
Gidelim mi gitmeyelim mi o zaman?
Hmm, bir çıkalım yola.
Bir tek sen netsin şu an.
beş dakikada metro.
Evet. Ben bugün giydiğim Barbie kıyafetini göstermek istiyorum şimdi.
Hmm.
Ama üstüme galiba bir tane sweatshirt giyeceğim çünkü hiç güvenmiyorum havaya. Orada kal.
Evet, bayağı güzel kıyafetim.
Evet ya, ben de çok beğenmiştim ama bunu daha yaz bir gün giyeceğim galiba.
Güzel.
Ben bir de bunun mavisini almıştım.
Bunlar bu arada come up.
Come
Bu da come up.
O da come up. <laughs> Bizim kıyafetlerimizin yüzde seksen dokuzu come up.
<laughs>
Ben zaten...
İnşallah come up'la çalışacağız.
<laughs> Bunun haberi var mı? <laughs> Ben zaten...
Ya umarım biz de çalışmak isterler burada.
<laughs> Sonra şey böyle alışveriş vlogları da çekeceğiz.
Hı hı. Benim alışveriş vloguyla ne işim var ya?
Ama tek başıma Nasıl çekeyim?
Ne bileyim kızım.
Bence ya.
Alışveriş vlogu yaparken korkuyorum ben şimdi. Buraları tanımıyoruz, bilmiyoruz. Bir de bu Almanlar çok sinirli ya. Böyle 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 bakıyorlar hep etrafa. Biri bir şey der diye korkuyorum valla.
Ne için?
Geçen ne bileyim niye çekiyorsunuz kardeşim burayı falan diye böyle hani bir de bunu Almanca söylediğini düşün. Ha falan diye bir şey söyleyecek. Bir şey yapmadık ki abi. Ne?
Bakın böyle oldum. Şimdi gene kırmızı yani. Üstüme bir de mont giyerim.
Tatlış.
Orada böyle gezeceğim ama.
Allah'ım ya Rabbim ya. Of, benim gözüm kaşınıyor ya. Ya bir iyi oluyorum bir kötü oluyorum. Anlamadım vallahi ben de.
Bak hava da az önce iyiydi, şimdi kötü oldu.
Ama ya uykum gelirse. Hele kanoda uykum gelirse <laughs> diye böyle bir gidersen.
Ben var ya asla bizi karaya çıkartamam o zaman.
<laughs>
<laughs> Ben düşünsene kürek çek. Şimdi şuradan gireceğiz. Böyle üç dört tane farklı yol var. İstediğiniz yoldan girebiliyorsunuz. Aa, denk geldiğimiz şeylere bakın. Bir sürüler.
Şunlar çok güzel.
Bu küçüklerin ismini biliyordum, unuttum. Ay korkunçlar bu arada.
Ama bak orada yavrular var.
Onur dibimize geldiler, korktum. Arkadaşlar çok küçük geldiler. Abi çok konuşuyor bunlar. Bir de çok yakını şu anda tırstım.
<laughs> Çok söyleniyorlar. Bır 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 bır.
Ay inanamıyorum ya.
Allah Allah kavga ediyorlar. Bak bak nasıl kavga ediyorlar.
Ay inanamıyorum güzelliğe. Yaklaşma bana, olur mu?
Mekanın sahibi geldi resmen. <laughs> Arkaya bunu koyarsın, mekanın sahibi geldi diye.
Mekanın sahibi geri geldi.
Baksana kovalıyor.
Bebeleri pistten alalım alalım.
Kafasına atsaydın dayı.
Bunu sevmiyor galiba.
Ama boklu dere ya, o yüzden.
Şimdi bu şarap evinin oraya geldik. Ama öncesinde ben kanoya binmek istiyorum hava karanlık olmadan. O yüzden şimdi buraya giremeyiz. Kano başvuru noktasını bulmaya <laughs> çalışıyoruz. Burası kano sırasıymış galiba. Öyle anladık. Ben de sırada bekliyorum şimdi. Şimdi önümüzde bir kişi kaldı. Bayağıdır bekliyoruz burada. Çok az kaldı. Korkuyorum düşeceğiz diye ama kimse düşmüyor. O yüzden düşmeyiz herhalde. Bir de şöyle bir tane harita var. Bunun bir fotoğrafını da çekeyim ne olur ama zaten bu kadar ilerleyemeyiz. Biz şu an buradayız. Maksimum şöyle bir gider geliriz. Yani yanlara girmeyin diyorlar sanırım kaybolmamak için.
Lan küreği. Bu kadarını biliyorum yani. Devamı nasıl?
Ben biliyorum devamını.
Söyle.
Bekle. Başla. Düet yapalım.
Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği.
Hop hop eder yüreği.
Yüreği.
Akşama fincan böreği.
<laughs> Ne böreği?
<laughs> Fincan böreği.
Ne alaka şimdi?
Ne?
Teknenin önü neresi? Burası. Kıçı neresi? Orası. Tekne nasıl gidiyor?
Sen bir saattir.
<laughs> Ben bir saattir baktığım yöne doğru götürüyorum ben bir saat. Ama çok rahattı bu arada öyle. Şimdi böyle yapınca biraz sanki başım döndü.
Ben kullanırım aşkım, hiç merak etme.
Selo çok istedi bunu yapmayı. Tabii ki ben de yani onu çok seven bir tanecik eşi olarak tabii ki de onu bu etkinliği eee, yaptırdım.
<laughs> Konuşmayı unuttu adam. Tamam.
Yaprak getirdi oradan. Ya bu kara kafaları çok komik ya. Gidip sevmek istiyorum onları.
Az önce bir dalışı vardı. O kadar komikti ki. Keşke bir daha dalsa. Hop. Yakalayamadım galiba.
O da benim gibi kısa mesafe dalıyor Onur. Bir dalıyor hop beş adım sonra çıkıyor.
Patika gibi bir yer görünüyordu ya şurada.
Hı hı.
Oraya götüreceğim. Bak orada müthiş bir foto çekeceğiz seninle.
Oraya girmek serbest mi?
Hayır o değil de girmeyeceğiz.
Girmeyeceğiz yani. Tamam. Gidelim o zaman.
Sahilleri.
<laughs> Bu ne? Bunu niye söylettiriyorsun?
Çok, çok komik ya.
Hadi ben kürek çekeceğim biraz.
Ah.
Sen beni çek. Anladım.
Heh. Evet.
Böyle yapıyor muyum?
Bak şimdi ne tarafa gidiyoruz anlayacaksın. Ön...
Ha.
O zaman bu yöne doğru gideriz.
Ne tarafa git? O yöne gitmek istiyorum.
Tamam, o zaman nasıl yapacaksın?
Kendime doğru.
Evet. Kendinden ileri ittirdin şu anda.
Bir dakika. Ne yapmam lazım?
Evet.
Ha tamam. Şimdi anladım.
Aha.
Bir dakika.
Bunları kaldırıp evet sonra evet.
Evet. Bir kere daha. Tamam, öğrendim şimdi.
Bastır iyice, geriye doğru iyice götür. Sok suya ve evet.
De. Sen böyle komik şekillere girmiyordun.
<laughs> Yavrum biz cool, cool çocuğuz.
<laughs> Hop bir dakika. <laughs> Bana da yüklendi.
Ben ben şimdi prenses yolcu oldum ben de şimdi.
Ay tipe bak. Evet.
<laughs>
Onları götürüyorum.
Şey şimdi biz kaza yapacağız arkadaşlar.
Ay, aa, aa, şeye kuşa çarpacağız.
<laughs> Dur sakin.
Onur çevir bizi, bir şey yap.
Dur.
Şey var ya, arabayı durdur. <laughs> Sen sürüyorsun. Evet. Ben de buradan yardım edeyim sana. E şimdi dümdüz geriye gidelim. İster misiniz Onur Bey?
Evet bizi şöyle götür. Yavaş yavaş dönüşe geçelim.
Tamam. Yalnız dönüşte sen kullan istersen, yoksa ben bir saatte götüremem bizi.
Önemli değil.
Tam alışmıştım. Bir dakika. Şimdi oturtacağım tekrar.
Az önce bu arkadaşa çarpacaktık.
Ee, şimdi biz dönüş... Aşkım.
Ana.
<laughs> Şimdi...
Ana.
<laughs> Olur dur artık. Evet, biz şimdi dönüşe geçiyoruz. Benim şarjım çok az kalmış. Nasıl bu kadar çabuk bitti anlamadım. O yüzden telefonumu uçak moduna alıyorum. Sonra bir yerlerde görüşürüz. Onurcuğum, benim kullanmama kaç puan veriyorsun?
Ee, on üzerinden üç.
üç. <laughs> Sonra görüşürüz.
<laughs> Hadi bakalım.
Bye. Bizim gelmek istediğimiz yer burasıydı. Çok güzel bir bahçesi vardı. Ama kapalıymış bugün. Cumartesi olduğu için sanırım. Burada da insanlar bir şeyin fotoğrafını çekiyor. Şurası hayvanat bahçesi bu arada. Herhalde bir şey görünüyor şu anda. Ben de bir bakayım. Bakıyorum ve ben hiçbir şey gör- Ha, aa evet. E, geyik mi o acaba?
Öyle bir şeyler, evet, insanlar onu çekiyor. Bu arada burası da akvaryum. Şimdi yürüyerek buraya geldik ama bugün girmeyeceğiz buraya çünkü biraz karnımız acıktı. Öncelikle yemek yiyecek bir yer bulmamız lazım. Bir de şarjım yok, hiçbir şey çekemem. Burası da hayvanat bahçesi. Girişi buradaymış. Bir sürü çocuk var. Buraya da gelirsek bir gün yine biletleri online alacağız. Ben sitesine baktım. Online satın alırsanız eğer burada sıra beklemenize gerek yokmuş. Şimdi haritalardan puanı yüksek olan bir pizzacı bulduk. Oraya geldik. Yemek yiyeceğiz. Artık bütün enerjim bitmek üzere. Yemeğimiz gelince onu gösteririm. Sonra da bu çevrede böyle e, bayağı güzel markalar var, mağazalar var. Onları gezeceğiz biraz. Onları belki videoya eklemem. Sonra kapatırım videoyu. Şimdi böyle bir bildirim vermek istedim size. Yemeklerimiz geldi. Hemen yemek istiyoruz. Şimdi kahvelerimizi içiyoruz ve birazdan buradan kalkacağız çünkü çok ses var. Arkadaşlar biz şimdi eve girdik. O kadar yoruldum ki, o kadar yoruldum ki. Hemen böyle makyajımı çıkartıp üstümü değiştirip bu videoyu editlemek istiyorum. Biraz dinleneceğim. Sonra bir Türk kahvesi yapmak istiyorum. Sonra da bu videoyu editlemek istiyorum. Çünkü gününde yapmazsam o kadar sarkıyor ki. Şu an daha yapmadığım üç video falan var. Ama bunu hemen yapıp aradan çıkartmak istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.